Dünyamızın eski sahipleri dinozorların hayatını alan göktaşının sırrı çözüldü. Harvard Üniversitesi'nde uygulanan bilgisayar simülasyonları, dinozorların neslini tüketen asteroidin Dünya'ya nasıl ulaştığını ortaya çıkardı. Dev asteroid 66 milyon yıl önce Meksika'ya düştü ve gezegen için yeni bir dönemin başlangıcına sebep oldu. Bilim insanlarına göre asteroid Güneş Sistemi'nin en ucundaki bir bölgeden geldi ve Jüpiter'in yörünge kuvvetini asteroidin Dünya'ya yönelmesine sebep oldu. Araştırmalarda elde edilen sonuçlara göre asteroid okyanusa çarpan kısmı tsunamilere sebep oldu. Büyük bir alanı kaplayan yangınlar sonucunda asit yağmurları başladı. Bölgedeki oksijen seviyesi de hiç olmadığı kadar düştü. Dev kertenkeleler ve dinozorlar bu koşullara dayanamadı ve ölmeye başladı.